onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa yüz yetmiş üç cevapları. Biryay Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa yüz yetmiş üç Cevabı. Metni anlama ve çözümleme bir. Okuduğunuz metne göre Ahmet Cemil'in hayalleri nelerdir? Cevap: Ahmet Cemil şiirde ilerlemek ve edebiyatımıza yeni bir yön vermek istemektedir. Hüseyin Nazmi'nin kız kardeşi Lamia ile evlenmek ise Ahmet Cemil'in diğer bir hayalidir. İkinci Ahmet Cemil'in ruh haline etki eden olaylar nelerdir? Cevap: Kız kardeşi ölür, Lamia'yı kaybeder, eserini yakar. Bütün umutlarını tüketerek İstanbul'u terk eder. Üçüncü eserde hakim olan bakış açısını eserden örnekler vererek açıklayınız. Cevap: Hakim bakış açısı vardır. Kahramanlarla ilgili her türlü bilgi ve psikolojik çıkarım yapılmaktadır. Dördüncü okuduğunuz metinde iç konuşmaların geçtiği yerlerin metnin anlamına katkısını değerlendiriniz. Cevap: İç konuşmalar metindeki kahramanların ruh halini daha iyi anlamamızı sağlar. Beşinci Servet-i Fünun anlayışla yazılan okuduğunuz metinde uzaklaşma duygusu nasıl anlatılmıştır? Açıklayınız. Cevap: Servet-i Fünun dönemi şair ve yazarları içinde bulunulan ortamdan memnun değillerdir ve hayal kırıklığı içindedirler. Bunun sonucunda yaşamak için yeni bir ortam, uzak ülke hayaline kapılmışlardır. Altıncı okuduğunuz metne göre Mavi ve Siyah neyi ifade etmektedir? Cevap: Halit Ziya'nın Mavi ve Siyah adlı romanı, Servet-i Fünun neslini anlatan çok önemli bir romandır. Romandaki mavi, mavi, umutları siyah ise hayal kırıklıklarını temsil etmektedir. Hayal hakikat çatışmasının anlatıldığı bu romana yazar bu yüzden Mavi ve Siyah adını vermiştir. Yedinci Ahmet Cemil, hayallerine niçin ulaşamamaktadır? Bunun sonucunda İstanbul'u terk etmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Cevap: Normal karşılıyorum. Çünkü insan hayal kırıklıkları yaşayınca kaçma isteği hisseder. Artık yeni başlangıçlara yol almanın zamanı gelmiştir çünkü. Sekizinci okuduğunuz metinde dönemin sosyal ve kültürel özellikleriyle ilgili ne tür bilgiler vardır? Açıklayınız. Cevap: Mavi ve Siyah dönemin bütün toplumsal sorunlarını gündeme getiren bir roman olmuştur. Yazar dönemindeki bir takım sorunları kahramanları vasıtasıyla okuyuculara açıklamıştır. Yazar bu romanda neslinin şair idealini ele alır, o zamanki sanat ve basım dünyasını yer yer çok gerçekçi çizgilerle tasvir eder.
Eser aşırı duygusal ve romantik bir romandır. dokuzuncu Halit Ziya Uşaklıgil, Mai Siyah romanının bin dokuz yüz otuz sekiz yılından sonraki baskılarında romanın dilini sadeleştirmiştir. Bunun nedeni ne olabilir? Açıklayınız. Cevap, Mai Siyah romanın dilinin sadeleştirilmesinin en büyük sebebi daha geniş okuyucu kitlesine ulaşmaktır. Etkinlik bir. Halit Ziya Uşaklıgil, edebiyat yaşamına çeviri ve şiirle başlamış, çevresinde gördüğü olaylardan faydalanmış, kişilerin ruhsal durumlarıyla betimlemelere önem vermiştir. Türk romanında ciddi bir çığır açtığı ve ilk yetkin eserleri verdiği edebiyat çevrelerince kabul görmektedir. Bu bilgiden yola çıkarak yazarın hayatının metindeki izdüşümlerine örnekler veriniz. Cevap, realizm, hayal kırıklığı ve kaçış yazarın hayatının metindeki izdüşümleridir. İkinci Uşaklıgil, romanında bütün olayları, kişileri, tabiatı hep Ahmet Cemil'in gözüyle anlattığına göre mav ve siyah, romantik bir tipin gerçekçi bir çizimidir diyebiliriz. Dilekleriyle gücünü iyi hesaplayamayan bir çeşit şehir Don Kişot'un ilk hayatı. Asım Bezirci, Seçme Romanlar. Bu parçada verilen düşünceye katılıyor musunuz? Açıklayınız. Cevap, bu parçada verilen düşünceye katılıyorum. Metinde Ahmet Cemil'in kurduğu hayaller romantizme örnektir. Mesela iyi bir yazar olma isteği. Bunun yanında kız kardeşinin ölmesi ve diğer olaylar realizmi temsil eder. Üçüncü Servet-i Fünun dönemi romanı ile Tanzimat dönemi romanlarını karşılaştırınız. Farklı ve ortak yönleri tespit ediniz. Cevap. Benzerlikleri. Hem Servet-i Fünun hem de Tanzimat Edebiyatı Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın dönemleridir. Bu iki dönemin çok ortak yönü yoktur. Her iki dönemde de Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Tanzimat döneminde ve Servet-i Fünun döneminde şiirlerde kullanılan asıl vezin aruzdur. Sınırlı sayıda şiirde hece vezni kullanılmıştır. Farklılıkları, bir. Tanzimat edebiyatında şiirin konusu güzel olan her şeydir. Servet-i Fünun'da güzel kelimesi kaldırılmış ve şiirin konusu sınırsız bir şekilde genişletilmiştir. İkinci Tanzimat'ta rağbet görmüş olan metafizik ve sosyal konular Servet-i Fünun'da mühim bir yer tutmaz. Üçüncü Tanzimat edebiyatında dil ve üslup, Servet-i Fünun'a göre daha sade ve anlaşılırdır. Dördüncü Tanzimat edebiyatında tiyatro ön plandayken, Servet-i Fünun'da şiir, roman ve hikaye ön plandadır.
Tanzimat edebiyatında tiyatro önemli bir yer tutar. Tanzimat yazarları tiyatroyu, toplumu eğitmenin ve yönlendirmenin bir aracı olarak görmüşler, çok sayıda oyun yazmışlardır. Bu oyunlarda halka seslenmek amacıyla sade bir dil kullanmışlardır. Servet-i Fünuncular, tiyatro türünü ihmal etmiş, ikinci plana atmış, bu türle pek ilgilenmemişlerdir. Beşinci Tanzimatçılar toplum için sanat görüşünü benimserken, Servet-i Fünuncular sanat için sanat görüşünü benimsemişlerdir. Altıncı Servet-i Fünun edebiyatı Tanzimata göre halktan uzaklaşmıştır. Çünkü Servet-i Fünun aydın kesime hitap eder. Yedinci Tanzimatçılar realizm ve romantizme önem verirken, Servet-i Fünuncular parnasizm ve sembolizme önem vermişlerdir. onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Biryay Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz yetmiş üç Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.